Aslında biz taslağı işlerle birlikte yaptık. Yani anlattık işte ne istiyorsunuz? Tabii beklenti büyük. Şimdi başkan ifade etti. 20 yıl asgari ücret alan bir kadrolu işçi var. Daim işçi var. İşçi 2,5 yıl önce kadroya geçti ama maaşları hala taşerondaki aldığı maaşın altında maaş alıyorlar.
Evet.
Niye? Çünkü %50 farkı da gitti. Dolayısıyla burada kayıplarını telafi etmek için çaba gösteren ya da almak için uğraşan bir işçiyle karşı karşıyayız. Bugün de ifade ettik kendilerine yönetime. Şimdi burada arkadaşlarımızın beklentisi neydi? Türkiye'deki diğer kamu işçileriyle yakın bir maaş almak, onların özlük hakkına sahip olmak. Yani ikramiyesi zamanında almak, işte daha yüksek maaş almak, çocuklarına refah payını artırmak gibi talepleri var. İnsan talepleri var aslında. Yani insan yaşam ücret istiyor işçiler. Çok fazla bir şey istemiyor. Yani üniversitenin tapusunu verin, biz burayı yönetelim bir talep değiller.
Evet.
Diyor ki biz de bu üniversitede çalışıyoruz, biz paydaşız, bizim de maaşlarımız insan yaşayacak ücretle gelsin istiyorlar. Şimdi biz bugün üniversiteyle ilk görüşme yaptık. Tabii ilk görüşmelerde bugün biraz daha tanışma faslıydı. Yani birbirimizi anlama, beklentilerimizi gösterme şekliydi.
Evet.
Üniversite yönetimi bizi ciddiye aldığını düşünüyoruz. Çünkü rektör hoca hariç, üniversitenin rektör yardımcıları, genel sekreteri, baş müdüründen 3-4 tane profesörüne kadar yani ünvan olmayan kişi yoktu karşımızda otururken ve söylem açısından da beklediğimizin daha üstünde söylemleri vardı. Bu tabii ki mali konulara geldiğinde, ücret yerine geldiğinde şartlar nasıl değişir bilmiyorum ama en azından bugünkü izlenimi şuydu, hepimizin izlenimi. Bugün tartışma işlerde görüştük. Yani bir olumlu havada, evet masada çözülebilir. İşçiler de bizim çalışanımız, hak vermek istiyoruz ama hatta pandemi koşulları vermek istedik ama kanun bunu engelledi diyen bir yönetim vardı karşımızda. Dolayısıyla biz de burada tabii hem kendi iyi niyetlerini ortaya koyduklarını ya da koymak zorunda olduklarını düşünüyorum. Aynı zamanda da 9 Eylül'deki işçinin iradesinin ne olacağını bildikleri için biraz daha bu konularda imtina ettiklerini düşünüyorum. Yani burada bizim bu sözleşmeyi üniversite yönetimiyle beraber masada bitireceğiz gibi bir izlenimimiz var ve burada onun için çaba harcayacağız.